Yer aldınız. Biz İncirlik üstüne doğru gideceğiz. Yüz binlerce insan olarak. Türkiye halkı ayağa kalkın. Binlerce insan olarak yola çıkın. Evlerinizde durmayın. Yatmayın. Uyumayın. Çocuklar ölüyor. Bu çocukların ölümüne sessiz kalırsanız bizim çocuklarımıza da aynısı yapılacak. Bu haritayı göstermedim mi size? Bu Amerika'nın işgal haritasıdır. Bu Siyonizmin işgal edilmiş Amerika topraklarının yöneticilerinin kanı Filistin'den çıkarıp Türkiye'ye yayma haritasıdır. Bu işgal edilmiş topraklar, Amerika'nın halkına sesleniyorum. Çocuk ve kadınlar için ayağa kalkın. Çünkü göreceksiniz Türkiye halkı da ayağa kalkacak. Ben buradan size söz veriyorum. Ey Hristiyan alemi, ey inanmayanlar, ey merhamet sahibi insanlar, kim olursanız olun, Siyonistlere karşı hepinizle beraberiz. Zulüm size gelirse karşısında olacağız. Din, dil, ırk ayrımı yapmadan. Sizler de bu ayrımı yapmadan şu anda Filistin halkının yanında yer alacaksınız. Ama İsrail'e dur demek yeterli değil. Netanyahu durmayacak. Çünkü Netanyahu zaten Hitler. Üçüncü Dünya Savaşı'nı istiyor. Üçüncü Dünya Savaşı'nın eli kanlı canisidir Hitler. Netanyahu. Bak ismini bile karıştırıyorum. O zaman ne yapacağız? Bunun patronuna ses vereceğiz, cevap vereceğiz. Hitler'in patronu Amerika yöneticileridir. O nedenle İncirlik üstüne yürüyeceğiz. Türkiye'nin her tarafından, ilçesinden, mahallesinden, arabalarınızla yürüyerek, otobüsler tutarak, siz gelemiyorsanız otobüs parası verin, insanları oraya koyun. O İncirlik üssünün etrafını kuşatalım. Ve 67 savaşında, 73 savaşında ve bugün Filistin'in yanında İsrail'in kanlı Hitler bozuntusu Netanyahu'nun yanında, Hitler uşağının yanında yer alanlara bir cevap verelim. Gideceğiz. İlleri gezeceğiz. Cuma günü buradan yola çıkacağız. Allah'ın izniyle Adapazarı'na uğrayacağız. Ankara'ya uğrayacağız. Basın toplantıları yapacağız. Oradan Konya'ya gideceğiz. Sonra İncirlik'e gideceğiz. Eğer bu ateşkes olmazsa orada gerekirse duracağız. Ve dünya halklarının hepsini Amerika üslerine karşı yürüteceğiz Allah'ın izniyle. Göreceksiniz. Yunanistan'da yürüyecekler. Başka yerlerde yürüyecekler. Şu tabloda olan her yerde Amerika üsleri bundan sonra halklar tarafından kuşatılacak.
Ve bu halkın öfkesi, bu halkın çocukların yanında, kadınların yanında, masum yaşların yanında yer aldığını Amerika yöneticileri görecek. Kusura bakmayın, yanlış söyledim. Amerika'yı işgal etmiş Siyonist yöneticiler görecek. Biden görecek, Blinken görecek. Bunlar Amerikalıların içine bile çıkamayacaklar. Çünkü bakın kaç tane kiliseyi bombaladı. Hristiyan alemine söylüyorum. Bu kiliselerin bombalanması kanınıza dokunmuyor mu sizi? Hiçbir şeye inanmayan ama hümanist olanlara sesleniyorum. Bu kadar çocuğun ölmesi kanınıza dokunmuyor mu? Zannediyor musunuz ki bugün sessiz kalırsanız sizler bu işten kurtulacaksınız? Amerika bu Siyonist işgalci, Amerika halkını işgal eden Amerika'nın Siyonist yöneticileri bu savaşı büyütmek istiyorlar. Ama nasıl büyütmek istiyorlar? Hedefi tamamen İsrail'e çevirmek istiyorlar. Hepimiz İsrail'le uğraşırken asıl büyük Siyonist yöneticilerin olduğu Amerika yönetimi üslerle dünyayı kana bulama hazırlığı içerisine giriyorlar. Buradan sesleniyorum. Almanya hiç beklemediğimiz bir tavır gösterdi. Almanya bu Siyonistlerin en büyük kurbanı değil miydi? Fransa sana ne oluyor? İngiltere sana ne oluyor? Ama ben buradan bütün o sokaklarda eylem yapanlara teşekkür ediyorum. Tekrar bir 68 kuşağı rüzgarı estirelim. Tekrar halklar olarak kardeşliğimizi ilan edelim. Tekrar Siyonizme ve emperyalizme karşı birlikte harekete geçelim. Siyonizmin başı kimdir? Şu anda Amerika'yı işgal edenlerdir. Ama gördüğüm kadarıyla Avrupa'yı işgal edenler de var. Göreceğiz. Avrupa ülkelerinden Filistin'e karşı yapılan katliama destek verenler bu desteğini çekmezse o sokaklar da karışacak. Bunu hep birlikte göreceğiz. Şimdi Cuma günü yola çıkacağız. Türkiye'nin bütün her yerinde eylemlerimiz olacak. Düşünebiliyor musunuz? Bize dur deme hakkına kimse sahip değil. Sakın bize kimse dur demesin. Neden? Türkiye'de depremde 27 bin enkaz vardı değil mi? 27 bin ev çökmüştü. Altında kaç insan kaldı? Şu anda Filistin'de 32 bin bina çökmüş durumda. Arama kurtarma yapılamıyor.
Şimdi Amerika'ya şunu demiyorum. Bu konuda izin alın. Vicdanı yok ki. Amerika yöneticileri Netanyahu'nun patronu. Siyonist yöneticiler. Halklar onları devirecek. Ve Amerika özgürleşecek. Fransa özgürleşecek. Almanya özgürleşecek. Her taraf özgürleşecek. Göreceksiniz. İtalya özgürleşecek. Çünkü Siyonizmin düşmanı sadece Müslüman halklar değil. Hristiyan halklar da onların düşmanı. Ama güç devirmek için evangelizm denilen bir yapı ortaya çıkardılar. Fakat artık deşifre oluyorlar. Acilen insani yardım koridorunun açılması lazım. Ateşkes yapılıp insani yardım koridorunun açılması lazım. Şu anda ihtiyacın %2'si gidiyor. Ben buradan Mısır'a da sesleniyorum. Ya Amerika'dan bu kadar korkma. İsrail'den bu kadar korkma. 2 tane bomba atacakmış. Bırak atsın sana 2 tane Sina çölüne bomba. Ne var bunda? Bir çocuğun gözyaşından daha mı değerli bombanın düştüğü toprak? Önümüzdeki günlerde bütün dünyadaki aktivistleri Mısır'a davet edeceğiz. Eğer bu kapı açılmasın, Mısır'a bütün aktivistleri davet edeceğiz. Gemilerle ilgili organizeler de yapılıyor. Onların hepsi de gündemde. Önümüzdeki günlerde toplantıda olacak. Ama öncelikle Amerika'yı işgal eden bu Siyonistlerin üslerini Allah'ın izniyle kapatacağız. Bu vesileyle buradan meclise de bir çağrıda bulunuyorum. İncirlik ve Kürecik'in kapatılması için mecliste gündem yapın. Kim bunu gündeme getirirse buna kim olumlu oy verirse tarihin şanlı sayfasına yazılacak. Bizim yaptırdığımız hastaneleri bombalayacaklar. Bize gözdağı verecekler. Biz İncirlik'i açık tutacağız. Yok öyle şey. Bundan sonra biz kimle beraberiz? Yetimlerle beraberiz. Dünya yetimleriyle. Yetimin dini, dili, ırkı yok. Bakın yetim budur. Bizim dinimizde Peygamber Efendimiz ve yetime sahip çıkan onunla beraberdir. Bu evrensel zafer işaretidir. Bundan sonra biz bu işareti kullanacağız. Yetim Filistin'le beraberiz. Yarın yetim Fransa olursa onunla da beraber oluruz. Yunanistan olursa onunla da beraber oluruz. Bugün şu anda yetim Filistin'dir. Yetime bu işaretle sahip çıkıyoruz. Hepinizi bu işaretle Bu İncirlik üssünün kapatılması, eğer ateşkes olmazsa İncirlik'le ilgili meclisin karar alması konusunda yürüyüşümüze davet ediyorum. Amerika'ya da buradan sesleniyorum. Biden, Blinken, konuşuyorsunuz, sahte gözyaşlarınızı bile akıtamıyorsunuz. Sizler deşifre olacaksınız. Amerika'yı işgal edenler, özgür Amerika halkı size karşı çıkacak. Bu ateşkesin durmasının tek bir gücü vardır. O da kendi uşağınız olan, Hitler'in uşağı olan Netanyahu'ya baskı yapmanızdır. Eğer bunu yapmazsanız İncirliklerinizden gidecek, Küreciklerinizden gidecek, yeryüzündeki bütün üsleriniz halklar tarafından kuşatılacak. Bunu hep beraber göreceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu konvoyu izlemenizi rica ediyorum. Dünyaya duyurmanızı rica ediyorum. Her duyurduğunuz haber bombayla parçalanan bir çocuğun hayatta kalması demektir. Bu tarihi görevi yerine getiren gazetecilere teşekkür ediyorum. Zaten biliyorsunuz İsrail için medyanın da önemi yok. Aslında sadece çocuklar için değil, medya mensupları için de bu mücadeleyi yapıyorsunuz. Bu büyük bir insanlık mücadelesi. Sağ olasınız. Sorusu olan var mı acaba? Buyurun.
Efendim, gereksiz gerekli İsmail Bey, İncirlik Üssü'nün tehlikeleri hakkında çok önemli açıklamalar yaptınız. Bir nokta benim daha çok dikkatimi çekti. Gazze semalarında uçan İsrail uçaklarına Türkiye'den Ürdün'e giden uçaklarla yakıt ikmali yapıldığını söylediniz. Bunu detaylandırmanız mümkün mü?
Bunu şöyle diyelim isterseniz. Bu yazılıp çizildi. Amerika bunu kısmen söyledi, sonra vazgeçti. Onu bulacağız ama bildiğimiz bir şey var. Burası zaten tarih boyunca Filistin'e karşı uçakların kalktığı bir yer. Ondan öte de Türkiye işgalinin hazırlık yeri. Yani İncirlik'in asıl görevi Türkiye'yi işgal projesinin ana üssü merkezi olmasıdır. Başka sorusu olan var mı? Başka sorusu olan yok. Peki, sağ olasınız.